Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Brawl Stars'da yeni Brawl Pass sezonu geldi. Onu inceleyeceğiz. Birazcık kutuları açacağız. Yeni gelen kostümleri, karakterlere bakacağız arkadaşlar. O videomuza geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi kutuları açmadan önce arkadaşlar bir karakterleri inceleyelim diye düşünüyorum. Ondan sonra kutuları açarız. Ondan sonra görev belki yapmam, belli olmaz. Neyse. İlk önce arkadaşlar Silahşör Colt. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben Brawl Pass almayacağım. Çünkü daha YouTube'dan para kazanmıyorum arkadaşlar. Para kazanmadığım için de para yatıramıyorum. Yani gelirim olmadığı için yatıramıyorum. Ama kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah alıp videosunu çekeceğim günler de olur. Neyse. Colt'un arkadaşlar görünümü bu şekilde. Baya güzel. Yani diğer sezonlara göre en iyi sezon kostümü bu yani, ilk başında verilen. Deneyelim arkadaşlar bir deneme mağarasında atışlarına, ultisine falan. Kusura bakmayın biraz ses kısayım. Atışların normal, bir farklılık görmedim.
Thank God that the brothers on the rise now.
Ultisine bakayım.
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now.
Ya çok farklılık yok.
London boy, but DC where I reside now.
Ama kostüm olarak gayet güzel bir kostüm.
Put the time in, no, you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
Yani ben bayağı sevdim kostümü.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my verse is so humongous, you would think that Hagrid's in it.
Param olsa alırdım yani şahsen.
Yeah, man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that yeah, that what you call that.
Her neyse, diğerlerine geçelim arkadaşlar.
I'ma go up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like whoa.
Colt'un Silahşör Colt kostümü bu şekildeydi arkadaşlar.
Got a couple chains on me cause I like gold.
Şimdi Belle var arkadaşlar.
They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, they be taking ISO.
Çoğu kişi zaten Belle'i şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tanıttı.
Yeah, this ain't I'm the man.
Brawl Talk'ta tanıtmışlardı arkadaşlar.
Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though.
Birkaç bazı bilinmeyen özelliklerini mi diyeyim, ben bilmiyordum şahsen şu özelliğini.
Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing.
Şu özelliğini ben bilmiyordum arkadaşlar, bakın.
We ain't on the same page. Do my own thing and I maintain.
Bir tanesini attık ya, o elektrikten de ondan başkasına, ondan başkasına, ondan başkasına böyle sekip duruyor arkadaşlar.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Hepsi ölene kadar yani. Sektiği kişi ölene kadar.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Mesela en son şuradakine sekti, o öldü arkadaşlar. Ondan başka sekmedi. Ama bak hangisi ölürse ona kadar sekip duruyor. Bak, ben bunu görmemiştim.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Bayağı güzelmiş.
Ultisi de arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. İlk başta anlamamıştım ultisi ne işe yarıyor diye. Şimdi anladım arkadaşlar. Ultisini mesela şu robota attım ben. Bu robotun üstünde böyle bir işaret var, yani hedef tahtası işareti gibi arkadaşlar. Onu vurduk mu arkadaşlar 1400 vuruyoruz. Yani o ulti varken normalde 1100 vuruyoruz. Şu an ilk seviyesi olduğu için. Ve arkadaşlar bu ulti sınırsız demeyeyim de ki vurduğunuz karakter ölene kadar. Mesela hangisine geldi? Ona vurdum ya arkadaş. Şuna vurdum, bu öldü gitti. Şimdi şuna ulti atayım. Bunu öldürene kadar 1485 vuracağım. Öldürene kadar. Yani gayet güzel bir şey. Ben şu sekme olayını çok sevdim arkadaşlar. Böyle yan yana duranlarda falan gayet işe yarar. Ultisi de 675 vuruyor. Burada aynı bir 500 vurur gibi oldu. Bu mesafeden fark ediyor mu? Yok, fark etmiyor arkadaşlar. Her neyse bu kostümde bu kadar. Yani bu karakterde bu daha konuşamadım. Bu karakter de arkadaşlar bu şekildeydi. 30 kademeye geldiniz mi alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar altın el ya ismini okuyamadım karakterin. Bel. Altın El Bel. Bu kostümü bayağı sevdim arkadaşlar. Bakın. Vuruşları falan çok efsane. Birazdan göstereceğim. Bakın. Durun lan. Niye kastı bu oyun? Bakın ya mermi atıyor. Ama çok güzel bir efektle gidiyor. Şimdi adama vurduğumuzda olan efekti de göstereyim arkadaşlar şurada. Nasıl becerdim ben hepsinin arasından geçirmeyi. Bakın arkadaşlar. Elektrik çarpmasına baksanıza ya. Bence gayet güzel. Çok güzel. Ben bayağı sevdim bunu. Ultisini de göstereyim arkadaşlar. Ultisi aynı şekil. Ama sadece işte atışı bir de şu efekti değişiyor. Bayağı güzel ama efektini ben çok sevdim. Yani en iyi efektlerden biri olabilir. Her neyse arkadaşlar. Elinde de sniper tutuyor arkadaşlar. Zaten keskin nişancı bir karakter. Ama sniper da bayağı güzel ha. Alınabilir bir kostüm arkadaşlar. Şimdi kutuları açmaya geçelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Önceki sezonda benim çok kutum yok. Biriktirmemiştim. Dur ne oldu?
5 tane kutu var arkadaşlar. Şu anki sezonda da 6 tane mi vardı sanırım, öyle bir şeydi. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama ikisi falan da küçük kutu. Bende olmayan karakterler de arkadaşlar şunlar. Mortis, Gene, Byron, Spike, Leon, Amber, bir de Belle. O da en son gelen karakter arkadaşlar. 7 tane karakterim yok. <clears throat> Bir de çok sayıda aksesuar ve yıldız gücüm yok arkadaşlar. Ya bir tane karakter çıkar inşallah diyorum. Çıkmaya da bilir, güvenmiyorum. Şimdi açmaya başlayalım. Bu videonun şansına olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Ne çıktı? Bir kastı. Ama yine çıkmadı. <clears throat> Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Her neyse şu anki sezona geçelim. Umudum kalmadı. Şahsen. 104 altın var ya. Ben hiç bu kadar görmemiştim ha. Burada da vermedi. Bir şey veriyor. Aha. İnşallah karakter verir. Yıldız. Aman aksesuar. Bir şansımız vardı, onunla da gitti. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Çıkmaz, kalan karakterler çıkması zor olan karakterler. Onun için bir şey de diyemiyorum. Şansımıza ya. Tüh. Çıkmadı arkadaşlar ya. Çıka çıka ne çıktı? Mesela arkadaşlar burada Shelly'nin bir tane aksesuarı çıkacak. Nita'nın bir aksesuarı bir yıldız gücü. Colt'un bir aksesuarı. Ondan sonra Brock'un iki aksesuarı iki yıldız gücü. Dynamike'da hepsi var zaten. Bo'nun iki yıldız gücü. Tick'in bir tane aksesuarı. Bunun ikisi de var sanırım, aynen. Bunu da tamam. Stu'nun aksesuarı, Primo'nun yıldız güçleri, Barley'nin yıldız güçleri aksesuarı. Bunlar çıkacak arkadaşlar. Yani o kadar çok şey varken de bunların çıkmasını beklemiyordum. Ama çıksa gayet güzel olurdu. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi Brawl Pass açamayacağım. Keşke açabilseydim. Size daha iyi şeyler gösterebilirdim. Oynanışını falan gösterebilirdim. Haritalarda nasıl oluyordu. Ama sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok.
İnşallah açabileceğimiz günler de gelir. Sizin sayenizde gelir arkadaşlar. Bir abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Was ready to surrender my.